Kayaya bak artık.
Adam oradan makineyle yuvarlıyor ya.
Görüyorsunuz değil mi? Biz sabaha kadar bunun yüzünden uyuyamıyoruz. Önceden kayanın arkasından ses gelmiyordu ama
Onlar sabah çıkmış. Senin, ben sana mı atayım, Selma Vekilime mi atayım o patlatma bir hafta önce.
Geçen gün orada
Beş oldu şunu benim.
Şu karşıya bak.
bakın sıvalar nasıl çatlak.
Şuna bak nasıl patlattı. Geçen sene şey ettim ben. Önce patlatmadan bütün tabandan aşağıya kadar şey oldu. No, üç yerden patladı. No, patlak yerler nereye? Patlatma yaptılar. Patlatmanın arkasından bunlar bütün yarıldı. Tamir ettirdim. <clears throat> Komple şey ettim, için dışını sıvattırdım. İçi dışı bütün patladı. Bu şekilde hala korku devam ediyor bizde. Gece yattığımızda, kalktığımızda patlatma olacak, göçecek diye korkuyoruz.
Saat iki buçuk üç sıralarında oldu. Biz yalnız evde yoktuk onun olduğunda. Aşağı mahalleye gitmiştik. Buraya eve geldiğimizde yağmur evin içine akıyor. Şey kırıldığından. Kiremit kırılmış, bir de tavan kırılmış. Ondan sonra karakola haber verdik. Tutanak tuttular. Patlattıkları zaman aynı deprem olmuş gibi şey oluyor. Patlıyor, ırlanıyor.
Irlanıyor ev.
Burayı da evden
Şuradan, buradan düştü şuradan. Belki evde burada yatıyormuş oğlu, kafamıza bile inebilirdi bu taş. Kiremiri de kırmış, tavanı deldi.
İçeri yatmışlar şey bize.
Yağmurda haberimiz oldu.
Buralara.
Bir terlik lazım bana. Olarak herkes şikayetçi. En son tarihi tam hatırlamıyorum ama e, mahalle halkımızdan Zıttık Turan'ın evine kiremidi delip saçak tavanını delip.
Önceden bir ocak daha vardı burada. Kızıl yerleri. Onları kapattılar. Onu nasıl kapattılar bilmiyorum. O ilk çukurlarda onlardan. Yani
Ben onu Semih'e atarım.
Ha, o buraya gelen varsa onu da al abi.
Futbol sahasının hemen yüz yüz elli metre aşağısında köy var. Zaman zaman aşağıda görülen kayaların bazıları da köye doğru inmiş.
O patladı patladı bak o çukuru doldurdu. Orası çukur onun. Çok çukur. Öyle olduğu halde burası şimdi taş geliyor.
Orayı doldu zaten.
Bak taşlara bak, taşlara bak. Bak. Bak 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 bak. Görüyor musunuz?
Göreve geldiğim günden bu yana yaklaşık olarak yani iki bin dokuzlarda falan Kelkaya Dağımızda Agrem Mıcır Ocağı kuruldu. Mücadele ediyoruz. Her patlatmada taşlar iniyor. Daha önceden biz burada Honaz Kaymakamlığı tarafından düzenlenen turnuvalarda köyler arası turnuvalar yapıyorduk. Burası futbol sahamızdı. Görmüş olduğunuz gibi kale direğimiz falan düşen patlatmadan sonra düşen taşlardan dolayı kırıldı. Ee, bu taşların hepsi futbol sahamız taş sahası oldu. Ayrıca e, yirmi bir Ağustos iki bin yirmi üç Pazartesi günü saat dört gibi patlatma yaptı ocak. E, aşağıya taş düştü. Futbol sahasının altını arık şeklinde Honaz Belediyesi'ne C C B ile kazdırmıştım. O arık tutmuş. on beş metre daha açsa, görüntülerde mevcut, on metre daha açsa eve girecekti. Daha önce de zaten bu olayları yaşadık. Hep dile getiriyoruz ama devletimizi, ülkemizi, vatanımızı, bayrağımızı seven üretici, çiftçi insanlar olarak biz bu taş ocağını istemiyoruz.
Diyormuş eve doğru. Sen onları bize birazdan gösteriver ya. Sigara bitsin.
Ne diyorsun Ali Kaka?
Çek ya.
Şeyin çocuğu, Erol'un çocuğu da herhalde.
Çek ya.
Ben yaptıracağım diyor. Geldi gitti.
Ulan siktir et.
Gel hemen acele.
Boş Mehmet boş. Kime?
Kızına kızına.
Kabul etmeyecek. Buna hiçbir masraf gitmez. Biz yine yaparız onu. Senin şu evine düştüğünü kabul et bunu.
Düşer.
O biter. Sen e, yaptırdın iş biter.
Davacı olmayacağım ben buna.
Şimdi oraya yatarken
Kim sürünecek o davadan davadan?
Hüseyin abim daha.
Bedavaya mı geldik? Hacı abi, biz de çekelim.